Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Burcu Yengeç olanlara ve yükseleni yengeç olanlara tarot açılımı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen böyle bu destemi alarak karıştırmaya başlayacağım. Sizden istediğim şey merak ettiğiniz konularla alakalı niyetlenmeniz olacak. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer kötü bir şey çıkarsa böyle moralinizi bozmayın. Eğer siz ona olacak kesin eminim derseniz o şekilde kendinize çekersiniz. O yüzden herhangi kötü enerji veren bir kart çıktığında bile ya da böyle bir takım sizi rahatsız edebilecek olayları söyleyen kart çıktığında diyelim daha doğrusu. Çünkü kartların <laughs> enerjisi güzeldir. Ee, böyle durumlar yaşadığınızda bile hani hayır öyle olmayacak ya da geçmişte olduysa bile hayır öyle olmadı deyin. Kendi içinizden böyle güzeli her zaman çekmeniz sizin için çok çok daha sağlıklı olacaktır ve fark edeceksiniz ki aslında önümüzdeki günlerde her neye yaşayacağım dediyseniz o sizin ayağınıza gelecek. Bunu bir deneyin, ondan sonra fark edeceksiniz. Şimdi şöyle başlayalım kartlarımızı açmaya. Bakalım kartlarımız size neler söyleyecek. Hayatınızın birçok alanında gerçekten yükselişte olduğunuzu hemen bir söylemek istiyorum yani kartlardan. Genel anlamda aldığım enerji bu. Şimdi arkadaşlar ben kartların bize verdiği öyküleri aslında o hayat öykülerini hepsini teker teker söyleyeceğim. Ama şunu istiyorum ki sizden, bu bazılarınızın hayatında hani benim cümlelerim bazılarınızın kariyer hayatını anlatıyordur. Ya tam böyle oldu. Bazılarınızın, bazılarınızınsa aynı cümleler aşk hayatını anlatıyordur ya da bir arkadaşınızla ilişkinizi anlatıyordur. O yüzden benim cümlelerim hayatınızın hangi noktasına tam anlamıyla değiyorsa o noktada aslında onu kendinize kabul etmelisiniz. Çünkü böyle genel bir yani herkese açılım yaptığımız için, bütün yengeç burçlarına açılım yaptığımız için arada böyle eğer kendinizi şartlarsanız e, yanlış e, noktaları kendinize alabilirsiniz. O yüzden başlayalım, bu uyarımı da yapmış olayım. Zaten genel anlamda aslında kartlarımızın güzel enerjisi var. Hemen böyle bir ilk kartlarımızın verdiği enerjiyle başlamak istiyorum. İlk kartlarımızın bize söylediği şey aşk anlamında özellikle. Zaten aşklar kartımız çıkıyor. Ee, ve hani kupa onlusu kartımızın çıkmış olması da yine aynı şekilde bana bu aşk enerjisinin özellikle önümüzdeki günlerde hayatınıza hakim olacağını gösteriyor. Özellikle böyle birisinden adım bekleyenler için, karşı taraftan bir adım bekleyenler için önümüzdeki günlerde bu adım gelebilir. Birisinin mesaj atmasını bekliyorsanız ya da birisinin size karşı e, ilgi göstermesini istiyorsanız önümüzdeki günlerde bu ilgiyi bulabilme olasılığınız çok çok yüksek. Onu söylemek istiyorum. E, aşk hayatınızla alakalı Aldığınız kararları gerçekleştiriyorsunuz. Bu evlilik kararı almış olanlar için özellikle gerçek olacağını düşünüyorum. Evlilik kararı almış olanlar için önümüzdeki günlerde aşk hayatınızda böyle bir yenilik yapıyorsunuz. Ee, eğer evliyseniz sizde de böyle bir çocuk sahibi olma olabilir ya da ikiniz birlikte böyle bir şeye yatırım yapabilirsiniz. Yani gerçekten böyle sizin göz bebeğiniz olacak bir olay yaşanacak. Hem eşinizin hem sizin, hem de ya da sevgiliyseniz veya nişanlıysanız partnerinizin yine aynı şekilde bir karar alıyorsunuz. Bu karar doğrultusunda da e, hayatınızda aslında yeni bir yol açıyorsunuz. Birlikte gideceğiniz bir yol. E, peki bu nasıl devam edecek? Öncelikle birazcık kendinizi bu durumda gergin hissedebilirsiniz. Sanki aslında hiç başlamasa mıydık, aslında yani üstünden kalkamayacağımız bir ilişki ya da bir yol mu gibisinden ufak tefek böyle bir kafanıza takılan bir şey olabilecek. Çünkü birazcık bu isteğiniz ya da aşk hayatınızla alakalı amacınız her neyse durumun birazcık kötüye gidebilme olasılığı var. Diyorsanız ki sadece sevgilimle böyle bir iletişimimiz ya da ilerideki durumumuza niyetlendim diyorsanız yine sizin de aynı şekilde ilişkinizde bir noktada takılabilme olasılığınız var. Ama bu hani kısa sürecek bir şey, yani gerçekten sizi üzecek bir şey, onu söylemek istiyorum. Ama siz deyin ki ben bunu kabul etmiyorum, üzmeyecek beni hiçbir şey. Siz böyle değil ama kartın <laughs> söylediği şey bu. Ee, sizi birazcık üzecek bir olay yaşanabilir. Bunun çok uzun sürmeyeceğini söylemek istiyorum. Belki bir hafta vesaire sürecek. Ee, bu işin içerisinden gayet güzel şekilde altından kalkıyorsunuz. İlişkinize herhangi bir zarar vermiyor gördüğüm kadarıyla. Zaten aşk anlamında gerçekten şansınızın yüksek olduğu bir haftaya doğru giriyorsunuz. Ee, birazcık da şöyle bu e, ilişki anlamında e, kendisini gerçekten o ilişkiye doymuş hisseden, çok mutluyum. Özellikle evlilerden bahsediyorum. Yani uzun süredir bu ilişkiye sahip olan insanlardan bahsedeceğim. Ee, eğer diyorsanız ki biz uzun zamandır sevgili değiliz ya da yeni evlendik vesaire diyorsanız bu sizin ailenize hitap ediyordur. Hiç ilişkisi olmayanlar için de yine aynı şekilde sizin e, ailenize hitap ediyordur bu söyleyeceklerim. Ee, gerçekten aranızdaki bağların çok çok fazlasıyla artacağı bir dönemdesiniz. Gerçekten bu aile bağlarınız, akraba bağlarınız, belki siz diyorsanız arkadaşlarım da benim ailem, onlarla alakalı da olabilir. Gerçekten şu sıra maşallah aranızdan su sızmıyor yani. Gayet güzel şekilde ilerliyorsunuz. Hatta böyle birlikte olacağınız e, toplantılar olabilir. Birlikte e, birbirinizin evinde buluşabilirsiniz. Belki piknik, belki bir yere tatile gitme vesaire, böyle küçük küçük şeyler aslında. Ama hep bir aradasınız her koşulda. Bu durumun gayet güzel şekilde devam edeceğini görüyorum. E, sadece sizden ricam, hayatınızla alakalı ne yaşarsanız yaşayın, ailenizle veya o arkadaş, yani ailem dediğiniz o arkadaş çevrenizle birlikteyken e, bunları unutabileceğinizin farkında olmanız olacak. Çünkü e, ufak tefek gerginlikler olabilecek önümüzdeki haftalarda hayatınızda. Biraz iş konusuyla, kariyer, eğitim konusuyla alakalı e, ve bu para konusuyla alakalı böyle birkaç hoşunuza gitmeyen durum yaşanabilir. Onları da birazdan söyleyeceğim ayrıntılı bir şekilde.
Bu durumda bile hani gerçekten onlarlayken e, bu durumun ağırlığının altından kalkabileceksiniz ve kendinizi gerçekten o güvende ve kendinizi, güveninizi aslında artıracak bir durum içerisinde bulacaksınız. O yüzden bu ailem dediğiniz insanlar her kimse, onlarla e, vakit geçirmeniz sizin için önümüzdeki haftalarda çok güzel olacak ki geçireceğinizi de görüyorum. Eğer böyle küslükler vesaire varsa aranızda onların yok olacağını, hatta hani o küslük döneminin hiç olmamış gibi kabul edileceğini, o kadar böyle sıkı fıkı olacağınızı görüyorum. Gayet güzel, huzurlu bir aile, huzurlu bir arkadaş çevresi. Belki iş arkadaşlarınız size aile gibi davranıyor. Her anlamda aile olarak neyi kabul ediyorsanız gerçekten onun size önümüzdeki günlerde çok güzel desteğini hissedebileceğiniz ve aynı zamanda birlikte neşenizin artacağı bir dönemde doğru gidiyorsunuz. Yani belki uzaktan bir misafiriniz gelecek, çok sevdiğiniz bir e, misafiriniz. Onunla olabilir mesela. Gerçekten birliktesiniz ve çok güzel vakit geçiriyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Bu bazılarınız için mesela uzak ilişki yaşıyorsanız sevgiliniz de olabilir, eşiniz de olabilir. Şimdi arkadaşlar biraz daha kariyer, eğitim ve parayla alakalı konulara bakmak istiyorum. Öncelikle bir isteğiniz, bir amacınız var. Bu amacınız e, tabii ki diyeceksiniz ki hepimizin isteği amacı var. Ama bu şöyle bir şey. Bu alınan kararla ve onayla birlikte farklı bir yere gidiyorsunuz. Farklı bir iş yerinde çalışacak olabilirsiniz. Aynı işte ama farklı bir şubede çalışacak olabilirsiniz. E, herhangi bir sebepten dolayı bu işinizi, eğitiminizi ve paranızı etkileyecek bir yer değişikliği görünüyor kısacası. Bu değişikliği yapacaksınız arkadaşlar. Bununla birlikte birazcık e, belki sevgilinizi ya da belki o alışkın olduğunuz çevreyi, belki ailenizi geride bırakmanız gerekebilir. Yani fiziksel olarak araya mesafe girebilir demek istiyorum. Duygusal anlamda tabii ki de girmiyor. Zaten duygusal anlamda çok güzel olacağını söyledim. Ama böyle aranıza birkaç insanla mesafe girebilir. E, normal yol olan <laughs> mesafeden bahsediyorum. Biraz bu durumu size önümüzdeki günlerde yıpratabilir. Biraz kendinizi o alışkın olduğunuz topluma, alışkın olduğunuz çevreye ihtiyacınızın olduğunu hissedebilirsiniz. Ama her neyse bu işle, okulla, parayla alakalı istediğiniz şey, özellikle şehir değiştirmekle alakalı, yani bu e, dediğim şey sizin şehir değiştirmenizi sağlayacak bir olay. Ee, özellikle bu olayı böyle yaşayanlar için söylüyorum. Sizin için birazcık bir zorlu olacak ilk baştaki süreç ama ne koşulda olursa olsun ya gittiğiniz yere çok iyi alışıyorsunuz ya da e, çok kalıcı olmayan bir yer değişikliği olacak. Yani belki kısa bir süreliğine iş, okul için ya da maddi geliriniz için böyle bir yer değişikliği yapmanız gerekecek. Sonra tekrardan ailenizle gayet sıkı fıkı olduğunuz, birlikte olduğunuz görünüyor açıkçası. Yer değişikliği olsa bile sizin için hayırlısı olacak. Ki zaten bu sizin istediğiniz bir şey. Onun dışında ben asla böyle bir yer değişikliği düşünmüyorum diyenler için Önümüzdeki günlerde beklediğiniz bir para varsa, daha spesifik anlamda konuşayım. O beklediğiniz paraya e, ulaşıyorsunuz. Yani bayağı kısa bir zaman içerisinde bu para size geliyor. Bu parayı kullanıyorsunuz arkadaşlar, İstediğiniz bir şeyle alakalı. Ee, ama sonucundan çok fazla memnun olmuyorsunuz. O yüzden bu para size geldiğinde siz bu parayı bence saklayın. Bir süre için, en azından önümüzdeki böyle birkaç hafta için saklayın. Hani aceleci davranmayın harcamakta. Ee, eğer ani karar almazsanız elinizdeki para gayet güzel şekilde kalacak geldiği gibi. Ee, sizin de içiniz rahat edecek açıkçası. Ve hani eğitimle kariyerle alakalı yine aynı şekilde. Yer değişikliği düşünmüyorum. Ama hani ne olacağını merak ediyorum diyenler için size de söyleyebileceğim şey, önümüzdeki e, haftalarda istediğiniz şey neyse, bu bir, bir yerden bir haber bekliyorsunuz yani hayatınızla alakalı, iş ve eğitimle alakalı. O beklediğiniz haber geliyor. Bunun doğrultusunda hani o şehir değişikliği olmasa bile bir değişiklik olacak hayatınızda, onu görüyorum. Nasıl bir değişiklik? Biraz sizi yorabilecek veya yıpratabilecek bir değişiklik. Hayırsız mı olacak? Hayır, öyle olmayacak. Gayet hayırlı olacak. İstediğiniz gibi olacak. Sadece birazcık adapte olmakta zorlanabilirsiniz. Belki eğitiminizi veya işinizi bir üst seviyeye çıkarırsınız. Buna adapte olmakta zorlanabilirsiniz. Bu de, yani bir değişiklik olacağını <laughs> görüyorum hayatınızda açıkçası. O istediğiniz haber de her neyse geliyor arkadaşlar. Böyle umarım size faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Eğer anlayamadım, biraz daha açık anlatır mısın dediğiniz bir nokta varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.